Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Kıymetli dostlarım, sevgili dava arkadaşlarım. Türkiye'de toplumsal sorunlar, sosyal meseleler öylesine patlamış ki ekonominin bozulması, halkın yokluk içinde, zaruret içinde kıvranmasını gölgede bırakacak dehşet sorunlarla toplum boğuşmaktadır. Türkiye'de çok basit bir örnek verecek olursak, sadece Anadolu yakasında Maltepe cezaevinin açıldığı iki bin yediden itibaren her sene Anadolu yakasında uyuşturucu kullanımı yüzde üç yüz artmış. Sokak çeteleri, torbacılar her köşe başını kesmiş, okul, okul önlerini, liseleri, kolejleri, bırakın ilkokullara kadar okul önlerini işgal etmiş vaziyetteler. Gelinen durumda Kolombiya'dan bin beter bir İstanbul tablosu var önümüzde. Yaklaşık dokuz bin kişinin cezaevinde yattığı Maltepe cezaevi tamamıyla bir uyuşturucu deposuna dönüşmüş. Öyle bir vaziyet anlatılıyor ki kendisini hususi yakalatıp cezaevinde uyuşturucu satıcılığı yapan kişiler anlatılıyor. Cezaevine hiç uyuşturucuyla tanışmadığı halde hırsızlık gibi ufak tefek suçlardan tutuklanıp giren herkesin Maltepe cezaevinde müptela olup çıktığını, bir müddet sonra da torbacıya dönüştüğünü cezaevinde yatıp çıkan birçok kişiden öğrenmekteyiz. Geçen sene, daha doğrusu bir Haziran günü Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla tutuklandığım dönemde Maltepe cezaevinde her koğuşta kalan insanların yaklaşık üçte ikisinin uyuşturucudan yatan, uyuşturucu satmaktan yatan ve kullanmakta yatan, kullanmak suçundan yatan gençlerimiz olduğunu üzülerek gözlemledim.
Öyle bir sistem kurulmuş ki tepeden tırnağa güvenlik bürokrasisinin pay aldığı, rüşvet aldığı açık bir uyuşturucu pazarı Maltepe'de oluşturulmuş. İslah etmek için kurulan cezaevleri uyuşturucu deposuna, uyuşturucu ya insanların alıştırıldığı bir merkeze dönüştüğü bir ülkede asayişten söz edebilir miyiz? Türkiye'nin bir İçişleri Bakanı var. Her gün çıkıyor kahraman edasıyla şu kadar P K K'lı öldürdük, böyle operasyon yaptık, şöyle operasyon yaptık. Ortada P K K'lı cenazesi yok. Her gün operasyon yapıyor Süleyman Soylu. Her gün yüz elli iki yüz tane P K K'lı öldürülüyor. İki senedir böyle. Fakat hala P K K'yı bitiremedi. Dün açıklama yapmış. Efendim P K K'lı militan sayısını tarihin en düşük dönemine indirdik. üç yüz küsür tane militan kaldı. Nereden bunları saydın? Sayısını nereden biliyorsun? Hakkari'nin mağaralarında, tünellerde sak- saklanan P K K'lı hainlerin sayısını sen nereden tespit ettin? Hangi endekse göre tespit ettin? Tamamıyla bir propaganda, tamamıyla sosyal medyada efendim Soylu'nun reklamını yapan bir güruh, Türkiye'de asayişin çok iyi sağlandığını, kanun nizam devletinin kurulduğunu iddia ediyor. Fakat P K K'lılar ülkede cirit atıyor. Kamu kurumları FETÖ'cülerin tamamıyla gizli yapılanmasının kontrolünde olmaya devam ediyor. Emniyet istihbarattan bir arkadaşımın söylediğine göre emniyette kripto FETÖ'cülerin oranı ekseriyeti yüzde elli beş. Her gün jandarmaya, kara kuvvetlerine, hava kuvvetlerine operasyon yapılıyor ama emniyetteki Fethullahçılara dokunulmuyor. Neden dokunmuyorsun Süleyman Soylu? Cevap ver. FETÖ'yle geçmişinden dolayı mı dokunmuyorsun? FETÖ'yle irtibatların hala devam ediyor mu Süleyman Soylu? Halka açıkla. Göz boyamayla bu iş olmaz. Her gün P K K'ya operasyon yapıyormuş. Her gün yüz, yüz tane elli tane P K K'lı öldürülüyormuş. Ama bir türlü P K K'lı bitmiyor. Dün de açıklama yapıyor. üç yüze kadar düşürdük sayıyı diyor. Neyin endeksi?
Ne zaman saydın bu? Güneydoğu'nun dağlarında, mağaralarında, Kuzey Irak'ta, mağaralarda, kamplarda saklanan P K K'lıların sayısını nasıl tek tek saydın? Türk halkı bu kadar aptal mıdır? Cambaza bak derken, P K K ile mücadele ediyoruz derken Sayın Soylu neden uyuşturucu mafyasına yönelik operasyon yapmıyorsun? Sokakta bir sürü dedikodular var. Süleyman Soylu'nun oflu hemşerileri bu işleri yapıyor diyorlar. Neden bunlara çıkıp cevap vermiyorsun? Türkiye'yi kumar ve uyuşturucu mafyasına teslim eden bir İçişleri Bakanı başarılı mıdır? Başarıdan söz edilebilir mi? Kimi kandırıyorsunuz? FETÖ'nün yapılanmasıyla ilgili adliyede ve poliste bıçak gibi kesilmiştir operasyonlar. Adliyede de hakimiyet FETÖ'dedir, emniyette de hakimiyet FETÖ'dedir. Kendime yönelik saldırılardan çok iyi biliyorum. Ve yakın bir zamanda bunların yeni bir kalkışma yapacağı yolunda defalarca hükümeti, devlet istihbaratı uyardım. Yine buradan uyarıyorum. FETÖ'nün yeraltı yapılanması her an bir kalkışma yapabilir. Son derece kendilerine güvenleri gelmiş vaziyettedirler. Hazırlıklarını bitirmiş vaziyettedirler. Bu işin tedbirlerinin alınması gerekir. Kıymetli dostlar, bugün ve dün yine Türkiye'nin gündeminde çok yer alan, alan konulardan bir tanesi Katarlıların İstanbul borsasının yüzde onunu almasıdır. Bu bana göre Katar gibi iki milyon nüfuslu bir devlet gelip Türkiye'yi işgal edemeyeceğine göre, borsanın da mülkünü satın alamayacağına göre, borsa bir işletim şirketidir arkadaşlar. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bir işletim şirketidir. O şirketin kağıt üstünde yüzde onuna Katarlıların gelip bir iki milyar dolar yatırması ülke ekonomisinin hayrınadır. Erdoğan'ın yanlış icraatlarını tabii ki eleştireceğiz. Ama bu satış Türkiye için, Türk milleti için ulusal bir tehdit oluşturacak bir satış değildir. C H P'lilerin kopardığı yaygara yersiz bir yaygaradır.
Beni tanıyanlar bilir, ben ulusalcı bir insanım, ülkücüyüm. Ülkemin varlıklarının satılmasından yana değilim. Ama global dünyada serbest pazar ekonomisinde şirketler satılabilir, şirketlerin varlıkları satılabilir. Tamamı satılmadığı zaman yüzde on gibi, yüzde yirmi gibi satışlarla bunlar son derece akıllıca işlerdir. Ülkemize nefes aldırmak, ekonomimize nefes aldırmak için yasa değişiklikleri yapıp liberal ekonominin kurallarını uygulamamız gerekmektedir. Ülkemizi kalkındırmamız için de yabancı sermayeyi çekip Türkiye'de yabancı sermayeye güvenli iş sahaları açmamız gerekmektedir. Bunda bir beis yoktur arkadaşlar. Bu konuda gelen soruları böylece cevaplamak istedim. Buna da bir yanıt vermek istedim. Hepinize hayırlı günler dilerim. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Sevgili dostlarım, kıymetli dava arkadaşlar.